iki bin yüz dört yılında Fox T V'de ekrana gelen Kiraz Mevsimi adlı dizide tanışan Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu evlilik yolunda ilk adımı attı. Çayoğlu, nişan sonrası fotoğrafını, kahve terletti, notuyla paylaştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kiraz Mevsimi adlı dizide partner olan iki bin on dört yılından beri beraberlik yaşayan Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu aile arasında bir nişan töreni yaptı. Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu geceden nişan fotoğraflarını sosyal medya hesaplarından paylaştı. Ünlü oyuncu çift, nişan ve kız isteme töreninden fotoğraflarını paylaşarak hayranlarını sevindirdi. Serkan Çayoğlu, nişan sonrası fotoğrafını, kahve terletti, mesajıyla paylaşınca espri konusu oldu. Serkan Çayoğlu ilişkisiyle ilgili, çok mutluyuz. Birlikte büyüyüp sürekli heyecanlanacak bir şeyler buluyoruz. Birlikte seyahate çıkmayı seviyoruz. İlla bir aktivite şart değil. Evde de zamanımızı güzel geçirmenin yollarını buluyoruz. Sabah onu gördüğüm için mutluyum, demişti. Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu çifti bu yaz İtalya'da evlenecek. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.